Filmde göstermediler ama Hammond'ın ölümü aslında çok karanlık. Romanın sonlarına doğru Hammond, ziyaretçi merkezinden kuzeydeki bungalovuna giderken uzaktan bir T-Rex kükremesi duyar. Hatta genç tiranozoru gördüğünü düşünür. Panikler, ormana doğru kaçarken yokuştan aşağı yuvarlanır. Ayağı kırılır. Artık hareket kabiliyeti çok sınırlıdır. Bu sırada Tim ve Lex kontrol odasında tüm parkta yankılanan T-Rex seslerini çalmaktadır. Hammond onu korkutan sesleri çocukların yaptığını fark eder. Onlara lanet okur. Ormanın dibinde mahsur kalan Hammond geri tırmanmaya çalışırken Procompsognathus sürüsü yavaşça etrafını sarar. Başta onları kovar ama bir tanesi elini ısırır. Bunların zehrinin yavaş, uyuşturucu gibi bir etki ettiğini bilir. Zehir etkisini göstermeye başlar. Hammond'ın bedeni gevşer, bilinci bulanır. Artık karşı koyamaz hale gelir. John Hammond Jurassic Park'ta kendi yarattığı dünyada compy sürüsü tarafından zehirlenip canlı canlı yenerek ölür. Son hissettiği şey hafif, çok hafif bir acıdır. Bu sahne film evreninde yer almasa da Kretase Kampı dizisi tam da bu ölüme ince bir gönderme yapıyor.
Legend has it that the original park owner broke his ankle here and then was eaten alive by compies.
That's not true. John Hammond died of natural causes. Where'd you hear that?
Read it somewhere? I'm kind of obsessed with theme park deaths.